Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün biz yine her zamanki gibi depo boşaltmaya gidiyoruz. Yıllar sonra da herhalde bunu devamlı size söyleyeceğiz. Bu depo biraz enteresan. Önünde bir tane dolap var. Arkasında ne var ne yok hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden gerçekten merak ediyorum ne olduğunu arkasında. Dolabı çok güzel yerleştirmişler. Hiçbir şey gözükmüyor. Birazdan merakımızı gidereceğiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi depomuza doğru ilerliyoruz. Depomuz burası arkadaşlar. Resimlerde de gördüğünüz gibi deponun önünde dolap var. Dolabın arkasını kesinlikle göremiyoruz. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Şuradan hafiften bakıyoruz. Kutu var. İnşallah mobilya yoktur. Kutular vardır. Daha rahat taşıyabiliriz ürünlerimizi. Şimdi şu kutulara önce bir bakalım. Ne var ne yok görelim. Eldivenlerimizi bir takalım ilk önce. Hemen ilk kutumuza bakalım. Bir tane kulaklığımız var. Bir kulaklık daha. Bir kulaklık daha. Toplam 5 tane, 2, 4, 6 adet kulaklık var arkadaşlar. Bir tane bu müzik aletimizden var. Bunların numaraları önemli. Şurada bir yerde numarası yazıyor. C, A, B, C olarak ayrılıyor. C'nin değerini bilmiyorum. Bunu internetten bakarız. Bu şişeler de biraz enteresan. 1810'dan beri süt firması Dairy Milk by Heritage Company diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Bunu internetten bakarız. Eski mi değil mi bilmiyorum ama çok eski gibi durmuyor. Ama yine de bakarız. Bir tane güzel bir silahımız var. Gördüğünüz gibi Xbox 360'ın kulaklığı diyor. Şunun için.
Belki Xbox burada bir yerdedir. Birazdan göreceğiz. X-Large bir Adidas üstümüz var. Gayet iyi durumda. Wait. Bunu 10 dolara satarız arkadaşlar. Cepler boş. Bir tane daha var. Gent marka güzel bir ürün. Bu da 5 dolar. Bu herhangi bir marka değil. Bu da Tommy Hilfiger. Bunlar yastık kılıfı. Bebe diyor ama bakalım ne var içerisinde. Boş bir kutu. Bu bebenin takımı arkadaşlar. Banyo için kullanılıyor. İkisi 2 dolar. Fiyatları da yazıyor ama biz ikisini 2 dolara satarız. E.T. Kitaplara bakmak lazım. Love of Family. Burada genelde personel ürünleri var gibi duruyor. Altta oyuncaklar da var. Kutuyu boşaltmak istiyorum.
Bazen bu şekilde hediye kartları da buluyorduk arkadaşlar. Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Diğer videolarımız da var. Şahsi ürünlerin içerisinde genelde hediye kartlarını bırakıyorlar. Bırakmaktan ziyade unutuyorlar diyelim. Bakın burada sadece çocuk oyuncakları var. Hepsi de paketinde sıfır oyuncaklar. Yani 50 sentten desek tanesine şurada bir 10-15 dolar vardır rahat. Bir tane mikrodalga fırınımız var. 10 dolar değeri. Bayağı ağır bir kutu arkadaşlar. Hepsi mutfak malzemeleri. Güzel bir takım. 10 dolarlık bir kutu. Arkada gördüğünüz gibi kutular var, yatak var. Şimdi ilk önce şunu çıkarmamız lazım. Bu dolabı satamazsak eğer parçalarız. Veyahut da bedava verebiliriz birisine eğer almak isterlerse. Arkadaşlarıma resimlerini atacağım. Fena değil, arkası ama açık.
Şu da onun içindeki rafları. Gördüğünüz gibi hala deponun en arkasını göremiyoruz. Yani şu yukarıda kutular görüyoruz ama yatak arkasını kapatıyor. Böyle bir hikaye de var. Yatağı bir çekiyorsunuz, arkasından motosiklet, Harley motosiklet buluyor arkadaş. Böyle bir hikaye de dolanıyor. Uyumak için bir tane sıfır gibi duruyor. 5 dolar fiyatı. Çocuk bezleri. Bir tane epilasyon kutusu ama içi boş. Bir tane şapkamız var. Jamaikalı arkadaş herhalde. Başka da değerli bir ürün yok. Bakın bu çocuk ürünleri de sıfır. Bebekler, oyuncaklar. Bazayı görüyorum arkada. Şurada bir çanta daha var. Şunu alalım. Yani bakın bantlamışlar buradan. Temiz bir kişi. Depoya eşyalarını koyan kişi. Organize bir kişi belli. Aynı zamanda temiz. Yatağı görüyorsunuz. Sarmış. Kılıfı biraz kötü durumda ama yatak iyi durumda. Şimdi arkadaşlar yatağımızı çekeceğiz. Bakalım bizi ne gibi sürpriz bekliyor arkada. İnşallah diyoruz. Ve mobilyaları görüyoruz. Umarım koltuk kötü durumda değildir. Gerçi poşetlemiş hepsini güzel ama inşallah koltuk da iyi durumdadır. Bir tane valizimiz var.
VDF diye bir marka. Süet bir valiz arkadaşlar. Buna internetten bakarız fiyatına. Ikea marka sandalyelerimiz var. Toplam 4 adet sandalye. Evet, yemek masamız orada. Dresser'ımız burada. Şurada da ıvır zıvırlarımız var. Koltuğu yerde sürmeden önce altına bir şey koymak istiyorum. Koltuğun durumu fena değil. Küçük bir yırtığı var ama bu haliyle koltuğu yine 40 dolara satarız arkadaşlar. Kıyafetlerin durumu iyi. Bedenleri de uygun. Ceplerini de kontrol ediyoruz. 20 dolarlık bir poşet arkadaşlar. Çok bir marka kıyafet yok burada da. Şurası da 5 dolar. Lambamızın değeri 5 dolar. Çocuk kıyafetleri var, güzel. 10 dolarlık bir çocuk kıyafetleri. Burada da 20 dolarlık bir çocuk kıyafetleri var.
5 dolarlık bir çarşaflar, ıvır zıvır, sıfır değil. İçerisindeki ürünler başka ürünler, 5 dolar fiyatı. Bir tane dikiş makinemiz var arkadaşlar, Singer. Şöyle bir herhalde parçaları burada. Aynen, parçaları da burada arkadaşlar. Güzel bir makine, değişik bir makine. Genie diye, Singer Genie. Siz de internetten bakabilirsiniz fiyatına. Şu an zaten ekranda görüyor olacaksınız. Gayet güzel bir makine. Bir tane Denon marka receiver'ımız var. Bunun fiyatını internetten bakarız. Çekmece dolabın içi boş. Bunların hepsini bir arkadaşımıza sattık. Yemek takımı var. Yatak odası takımı var. Yatak odası takımını 250'ye, yemek takımını da 150 dolara sattık. Toplam 400 dolar alacağız. 40 dolar da buradan alacağız. 440 dolar. Şunu kendi alacak, bedavaya ona vereceğiz bunu da. Sadece mobilyalardan şu an 440 dolar para yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temiz iş. Hiçbir şey de taşımayacağız. Gelip arabasına yükleyeceğiz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şu kıyafetler, kutudaki oyuncaklar, ıvır zıvır, şu Singer makinesi, bir de şuradaki makineleri yanımızda götüreceğiz şimdi. Diğerlerini burada bırakacağız. Selam arkadaşlar. Mobilyaların hepsini şimdi aracı yüklüyoruz. Aracımız geldi. Hatırlıyorsunuzdur, aynı arkadaşım. Devamlı gelen kişi zaten. Mobilyaların hepsini şimdi aracı yüklüyoruz. Depomuzda boşaltıyoruz. Bu şekilde depozitomuzu da alacağız. İşte mobilyada önemli olan şey bir an önce satmak arkadaşlar. Yer kaplıyor deponuzda çünkü. Gördüğünüz gibi mobilyaların hepsi burada. Yatakları şu anda indiriyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar depomuz boş ve temiz. Herhangi bir şey yok depomuzda. Şimdi bu deponun resmini çekiyoruz. Aşağıda ofiste deponun resmini gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi temiz iş oldu. Hemen aynı günde boşaltmış olduk depomuzu. Satışta bu çok önemli arkadaşlar. Satış, yani alıştan çok satış daha önemli açıkçası. Ya bedavaya da alabilirsiniz. Ama satamadıktan sonra hiçbir faydası yok. O yüzden almaktan çok satmak için uğraşmak lazım. Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere açığız. Beğenirseniz de sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Çok sağ olun.